29 Eylül günü 2020'den beri Uluslararası Gıda Kaybı ve Gıda İsrafı Farkındalık Günü olarak kutlanıyor. Biz de Milas sakinlerine gıda israfı konusunu sorduk. Mutfakla ilgilenenler genelde kadınlar olduğu için onlar bu konuda tecrübeli. Ancak erkekler ne durumda? Asıl merak edilmesi gereken bu galiba. Uluslararası Gıda Kaybı ve Gıda İsrafı Farkındalık Günü, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan karar doğrultusunda ilk olarak 29 Eylül 2020 tarihinde kutlandı. Vatandaşlar gıda israfı konusunda bilinçliler mi acaba? İşte cevaplar.
Evde gıda israfını önlemek için neler yapıyorsunuz?
Genellikle yeteri kadar pişirmeye çalışıyorum. Ha, fazla bir şey almamaya gayret ediyorum ama kalınca da artık yemekleri kedilerle, köpeklere veriyorum. Hiç çöpe atmıyorum yani. Sonra, işte, yani, ne bileyim, komşularımla fazla sebzelerim, meyvelerim falan varsa da komşularımla da paylaşıyorum. Arkadaşa, eşe, dosta veriyorum. Hiç yani atık bulundurmamaya gayret ediyorum.
Mesela ekmeğim arttı, kurutuyorum. Onu galeta unu olarak kullanıyorum. Başka, yani yiyeceğim kadar yemek yapıyorum. O şekilde tasarruf etmeye çalışıyoruz.
Yağlarınız peki mesela kullanılan yağları geri dönüşüme gönderiyor musunuz?
Burada özellikle zeytinyağı kullanılıyor. Onları tabii şey yapıyoruz. Sabun üretim yerlerine verip yerine sabun alabiliyoruz.
Evde kalan bayat ekmekleri normal kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Fırına veriyorum. Fırında onu biraz kızarttıktan sonra kaplara koyuyorum. Bunu bir çorbanın üzerinde kullanabiliyoruz. Yani bu şekilde evde kalan pilavı değerlendirmek amacıyla birer kullanımlık difrize atıyorum. Onunla bir çorba yapıyorum. Bu şekilde değerlendirmeye çalışıyorum.
Taze ekmek almayıp dünkü ekmekleri kullanıyorum, sadece o kadar.
Ekmekleri genelde geri dönüşüm olarak tatlı yapıyorum ya da çorbalar için kurutuyorum fırında. O şekilde kullanıyorum. Eğer kullanılmayacak durumdaysa sütle ıslatıp hayvanlara veriyorum.
İki tane kedim var, iki de ineğim var. Hepsini onlara veriyorum kalanları. Evet.
Var mı başka mesela atıyorum yağ 2-3 defa kullanıyorum falan?
Yok, atmıyorum ben. Daha da olmazsa sabun çıkarıyoruz biz onu, dökmeyiz yani.
Köyde tavuklarımızı yediririz. Öyle yabani bir şey yapmayız.
Evde peki mesela alıp dondurucuya atmak ya da ekmekleri kurutmak gibi şeyler yapıyor musunuz?
Yok, yiyeceğimiz kadar yaparız. Biz yiyeceğimiz kadar yaparız, biz köy yerindeyiz. O şekilde iyi olmaz zaten.
Milas İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ali Parluysa bu konuda yaptıkları çalışmalardan bahsetti.
Uluslararası Gıda Kaybı ve İsrafı Farkındalık Günü olması nedeniyle biz de Cumhuriyet Mahallesi'ndeki bulunan Cumhuriyet Okulu'nda, İlkokulu'nda eğitim çalışmaları, öğrencilerimize yönelik eğitim çalışmalarında bulunduk. Amacımız biliyorsunuz artık pandemi var. Pandemiden dolayı Gıda israfını, gıda çok önemli oldu artık bizim için. Yani tarım, gıda, bunlarla ilgili farkındalık oluşturmamız gerekiyor. Bununla ilgili de bütün çalışmalarımızı, bütün reklamımızı, bütün eğitimle ilgili her şeyi öğrencilerimizden tutun da diğer tüm branşlara kadar bunu uygulamak zorundayız. Arkadaşlarımız her zaman her gün eğitimdeler. Biz de çıkıyoruz hep beraber. Amacımız gıda israfını mümkün olduğunca az kayıplara indirebilmek.